Selamünaleyküm borsa yatırımcıları. Artıyla kapattığımız bir günü daha geride bıraktık. İşlem hacimlerine baktığımızda Şişe, Petkim, Garanti, Güneş Sigorta ve Sasa'nın ilk 5'te olduğunu görüyoruz. Ayrıca Trakya Cam'ın da gelmesiyle birlikte bizim Şişe Grup'la ilgili düşüncelerimizin yavaş yavaş gerçekleşmeye başladığını söyleyebiliriz sanırım. Bu hafta biliyorsunuz genel kurulları oluyor. En son yarın bir genel kurulla, pardon yarın mı oluyor? Evet, yarın bir genel kurul daha var ve ondan sonra da artık birleşme sürecinin onaylanmasıyla birlikte tamamen yeni sayfalar açacağını düşünüyoruz. Bugün şöyle hem Twitter sayfamızda zaman içerisinde paylaştığımız hem takibini şu an içinde yaptığımız kağıtlardan bazılarını sizler için derledim. Terste kalanlar varsa en azından pozisyonlarının ne olacağını, neler yapılabileceğini bunları konuşmak için de kısa bir video çekiyorum inşallah. Umarım faydalı olur. Hemen şuradan bir bakalım. Öncelikli olarak endeks pozisyonumuza baktığımız zaman şöyle biraz büyütelim ve bulunduğu yere de hemen bir bakalım. Şöyle. Evet, şu anda endeksimiz yine bizim indikatörümüzün altında kapatmış durumda. Tilson değerine göre Tilson'u yukarı kesmiş görünüyor. Al pozisyonunda. Ancak Tilson'u yeni kesmiş. Dolayısıyla şu anda 1099 seviyesinde, Tilson değeri de 1097.32 seviyesinde, yani yukarıya yeni kesmiş pozisyonda. Ve bunun anlamı şu, bizim indikatörümüzle Tilson değeri arasında bir karar vereceğe benziyor önümüzdeki gün. Yani bir gün sonrasında bu olacak. Ayrıca trend kanallarına baktığımızda da hareketini, önce direncimize bir bakalım. Hala 1112.94 seviyesi ve direnç seviyemize baktığımızda da 1122,64 direnç seviyemiz olduğu görülüyor. Daha sonrasında tabii bunun üzerinde kapatmasıyla birlikte diğer direnç seviyemize doğru bakarız artık. Bunu kapatalım hemen. Birleşme ile birlikte primleneceğini beklediğimiz orta uzun vade elimizde tutmuş olduğumuz kağıdımız şişe. Şişenin bulunduğu yer, kapattığı yer daha doğrusu 6.25. Bugün indikatörümüzden geri dönmüş. Yukarıya da çıkmış aslında, Fibonacci Impulse %100 seviyesine de gelmiş ancak üzerinde kapatamamış. Hemen seviyelerimizi, destek seviyelerimize bir bakalım. Tilson değerimiz 6.10.
Benim indikatörün destek seviyesi 5.97. 5.97 aynı zamanda Fibonacci impulsun %78'lik değeri olduğu için 6 lira civarında bir desteğimiz daha var. Yani burası bir destek bölgesi. 6 lira ve 5.97 arası. Yukarıda hedef olarak bakacağımız ilk değer 6.39, sonraki hedefimiz 6.87, sonraki hedefimiz 7.12 ve sonraki hedefimiz 7.48. Size kendi hedefimi, yani benim bu kağıttan çıkmayı düşündüğüm hedefinde daha önceden de söyledim 9 lira 60 kuruş seviyesi olduğunu ve onun etrafında olan Fibonacci impuls seviyeleri de 9.26 ile 9.94 seviyesi olduğunu da belirteyim. Yani şişe ile ilgili söyleyebileceklerimiz bunlar. Güler Yatırım Holding. Güler Yatırım Holding ile ilgili ne demiştik Twitter adresimizde? Bu bizim kısa orta vade takip ettiğimiz yaklaşık olarak bir 3 ay içerisinde primlenmesini beklediğimiz, çünkü kısa vadenin sonuyla orta vadenin başı yaklaşık olarak o civarda düşünülebilir. Tabii ki bu yurt içi vade düşüncem. Yurt dışında kısa, orta ve uzun vadenin süreleri biraz daha farklı oluyor. Onlar biraz daha uzun tutuyor bizden. 19.40 seviyesinde kapatmış ki gördüğünüz gibi burada bir düşenin kırılımı kırmaya çalışması söz konusu. Kırıp da üzerinde kalamamış. Bizim hedefimiz şu anda kağıt olarak indikatör değerlerimize baktığımızda 19.18 desteğimiz var, T-son desteğimiz ve 16.18 gibi indikatör desteğimiz söz konusu. Kanal desteklerimiz de var. Ancak üzerinde kapatmamız gereken yer özellikle 21 lira 60 kuruş seviyesi. Biz bunun üzerinde kapatırsak kağıdın primlenme hızı oldukça fazla olur. Normal şartlarda bugün Güler Yatırım Holding, RTA Laboratuvar ve Hub VC'de güzel prim bekliyordum. Ancak satış geldi ki biliyorsunuz hala algı şu şekilde, kağıtların çok şiştiği, bu kağıtların çok şiştiğiyle ilgili bir algı söz konusu. Ancak mevcut hikayesi gereği kağıtların yurt dışındaki emsallerine bakarak çok daha primlenmesi gerektiğini düşünenlerden ben de İnşallah yatırımcısının yüzünü de güldürecektir. Takip edeceğimiz seviyeler, yani üzerinde kapatmamız gereken seviyeler 21 lira 60 kuruşun üzerinde kapatırsak bu kağıt için güzel senaryoların gerçekleşmesi söz konusu olabilir. Hemen bir formasyonu var mı? Hedefi var mı yakın zamanda? Bir de ona bir bakalım.
Evet, gerçekleşmiş bir formasyonu var hedef fiyatı. Başka da onay almış herhangi bir formasyon görünmüyor. Logaritmik olarak incelediğimizde günlükte. 240 dakikalıkta baktığımızda bakalım neyle karşılaşacağız. Acaba bir formasyon var mı? Evet, bir tane daha var. Onun da gerçekleştiğini görüyoruz. Başka neyimiz var? Sarı renk bu. Mavi renk yine aynı yere denk gelmiş. Demek ki yeni herhangi bir formasyonla karşı karşıya değiliz. 60 dakikalıkta eğer bir formasyonumuz varsa hemen ona bir bakalım inşallah. 60 dakikalıkta formasyonumuz sanırım yok. Evet, farklı bir formasyonumuz 60 dakikalık içerisinde yok. Güler Yatırım Holding ile ilgili beklediğimiz, üzerinde kapatmasını istediğimiz fiyatı bir kez daha söyleyelim. Günlükte 21 lira 60 kuruşun üzerinde kapattığı durumlarda kağıdın güzelleşeceğini söyleyebiliriz. Kapatalım hemen. RTA Laboratuvar. RTA'nın da bir yükselen kanalı söz konusu ve bu kanalı kırmayı birkaç kez denemiş, başarılı olamamış. Bugün de yine oraya doğru hamlesini yapmış ama maalesef kıramamış ve üzerinde kapatamamış. Bulunduğu yer 61 lira. Hemen 57 lirada Tilson değerinin desteğinin 45.85'te benim indikatör desteğimin olduğunu görüyoruz. Yukarıda kırması gereken değer 64 lira 98 kuruş seviyesi. Bunun üzerinde kağıt çok daha güzel primlenecektir diye düşünüyorum. RTA laboratuvarla ilgili söyleyebileceğimiz sayılarımız bunlar. Avod da yine orta uzun vade elimizde tuttuğumuz fakat endeksin gelgitleriyle biraz daha şüphe içerisinde olduğum kağıtlardan biri işin açığı. Aslında güzel de hareketlenmişti. 3.68'e kadar da çıkmıştı ama malum endeksle birlikte geri gelen kağıtlardan biri. Bulunduğu yer 3.48. İndikatör değerim 3.42 ve Tilson değeri de 3.36 desteklerini gösteriyor. %23'lük destek 3.43, yani burada 3.42 ve 3.43 bölgesinde bir destek bölgemiz var. Yukarıdaki hedefimiz yine 4.09. Zaten bu 4.09'un üzerinde de kağıtta başka hedefler konuşulur. Öncelikli olarak onu belirteyim. Ekstra olarak ne söyleyebiliriz? Hemen şöyle bir düşen çizmeye çalıştığımızda şuradan çizelim. Diğeri birbirine çok yakın zaten.
Şöyle yaptığımızda burayı bir uzatalım bakalım oluyor mu? Evet, 1, 2, 3. temasımızda. Burada şu an düşen, hala düşenin üzerinde ve destek değerimizin 3.43 değerimizin üzerinde kağıt için pozitif durum devam ediyor. Öncelikli olarak onu söyleyelim. Endeks pozitif kalmaya devam ederse kağıdımızın ilk hedefi 4 lira 09 kuruş. Onun da üzerinde yeni hedeflerimiz karşımıza çıkacaktır. Ancak Fibonacci seviyelerine uygun cevaplar verdiğini görüyoruz kağıdın. Hemen Fibonacci düzeltmelerine hemen destek noktalarını tekrar söyleyelim. İlk destek noktamız daha önceden de belirttik 3.43'tü. Sonraki destek noktamız 3.03 olarak görünüyor ki sert düşüşte de zaten oradan iki kez dönmüş. Demek ki önemli, güzel bir destek noktasıymış 3.03 noktası. Evet, Avod'la ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Lidfa, Lider Factoring. Lider Factoring birkaç kez paylaşmak için elim gitti. Özellikle dün, ondan önceki gün yine paylaşmak için elim gitti. Ancak emin olamadığımdan paylaşamadım. Keşke paylaşsam, kendim de alsaydım. Güzel primlendi. Ben bu primi kaçırdım. Pişmanlıklarımdan biri yakın zaman içerisinde. Fibonacci düzeltmelerine baktığımız zaman güzel cevaplar vermiş. Daha önceden Twitter adresimde de zaten bununla Lidfa ile ilgili paylaşım yapmıştım birkaç hafta önce. Bu rakamların komik rakamlar olduğunu düşünüyorum zaten halen. Kağıdın pozisyonunun güzelleşen bir endekste, yükselen bir endekste 5 lira seviyesine tekrar gelebileceğini düşünüyorum. Öncelikli olarak onu belirteyim. Tilson değerine baktığımızda 2.99, benim indikatör desteğime baktığımda 2.90 destekleri var. Onun altında 2.83'lük Fibonacci düzeltmesi seviyemiz var. Yukarıdaysa 3.25'lik direncimiz var. Onun üzerinde Fibonacci 0 değeri olan 3.91 değerimiz var. Lidfa ile ilgili söyleyebileceğimiz bunlar. GSD Holding. GSD Holding'de soluksuz tırmanışından sonra düzeltmeye giden endeksin de salmasıyla birlikte aşağıya biraz park etmiş kağıtlarımızdan biri. Bulunduğu yer 2.14. Tilson direnci, pardon, benim indikatör değerim direncim 2.23. Tilson direnci 2.28 ve Fibonacci %23'lük değerimizde 2.34 olarak görünüyor. Bunun üzerinde kağıtta pozitif gelişmeler olur. Hatta şöyle biraz da ekstrasını çizmeye çalışalım. Bakalım uyum sağlayacak mı? Burayı ihlal olarak alırsak şöyle, gerçi birden fazla ihlal olmuş oluyor. Şöyle yapmış olursak Şöylesi uygun sanırım. Evet, indikatör değerimize denk geliyor. Yaklaşık olarak indikatör değerimiz de zaten 2.23 seviyesiydi. Burası da 2.24'ü gösteriyor. Yani indikatörümüzün üzerinde kapattığında kağıdın pozisyonu oldukça güzelleşebilir. Yükselen bir endekste. Menderes'e bakalım. Demiştik ki Menderes'te 3.02'nin üzerinde kapanışlarda kağıt güzelleşir. Ki kağıdın dün itibariyle kapanışı zaten şöyle baktığımızda bulunduğu yer itibariyle 3'lerin üzerinde gezindikten sonra en son kapanışı yine endeksin salmasıyla 2.97 olmuştu. Şu anda da baktığımız zaman onayını almış gibi görünüyor. Evet, onayını da almış. Yükseliş onayını ki yükselişini de devam ettirmiş Menderes. Bulunduğu yer 3.26. Aşağıdaki desteklerimiz neler? 2.94 ve 2.92 desteğimiz var. Yine burada 2.84'lük bir desteğimiz var. Düşen desteğimiz var. 2.84'lük. Onun üzerindeki direncimiz 3.29. 3.29'un üzerinde kapattığında hedef yine ilk seviyesi olan 4.05 olabilir. Menderes'le ilgili söyleyebileceklerimiz bunlar. Vakıf GYO. Vakıf GYO'nun bulunduğu yerlere baktığımız zaman yer 3.06, indikatör olarak 3.07 gördüğünüz gibi bunun üzerinde kapatması gerekiyor ki çok yakın. 3.21 Tilson değeri, yani şöyle 1 saatlik barda izin verdiğimizde hareket yerini artık daha rahat görebileceğiz. Vakıf GYO ile ilgili. Aşağıda destek noktası 2.95, yukarıda direnç noktası 3.40. Bu ikisinin arasında kararını verecektir kağıt. Vakıf GYO bu şekilde. Kristal uzun süre yatırımcısını uzun süre dediğimde şu bölümden itibaren yatırımcısını bekleten kağıtlardan biri. Bulunduğu yer itibariyle 1.95, Tilson değerinin üzerinde 1.91 desteği var. 2.02'de benim indikatör direncim var. Yine bir günlük ya da bir saatlik barda hareketlerini inceleyebiliriz. Ayrıca düşeni kırma durumuna da birazdan bakalım ama önce destek dirençlerine devam edelim. 1.90 desteğimiz söz konusu. Yukarıda da direnç olarak da hemen bakıyorum. 2 lira 14 direncimiz var. Düşeni kırma durumuna bir bakalım. Nedir ne değildir. Şuradan aldığımızda şöyle Baktığımızda ikinci, üçüncü temas gelmiyor. Şöyle aşağıya doğru indirdiğimizde üçüncü temas kısmen var. 1, 2, 3. Burası daha sağlıklı görünüyor. Evet, baktığımızda da 2 lira 11 kuruşun üzerinde kapatması durumunda düşen kırılmış olacak ve ondan sonra da eski yolunu alacak diye düşünüyorum kristalle ilgili. Reha girişim birçok kez yine şu bölümde 2.97'yi görerek, bu bölümde yine 2.93'ü görerek primlenmesini yapmıştı. Arka arkaya hareketlenmesi yine düşükten sonra düşüşünden sonra 2.80 seviyesini görerek terste kalanları yine kurtardı. Ardından tekrar aşağıya saldı. Yine yukarı çıkacaktır ama ne zaman? Orasını da biraz daha beklememiz gerekebilir. Gerçi hareket payı olarak günlük %5 hareket eden en düşükle en yüksek arasında genelde %5'lik bir fark olan bir kağıtlardan biri. 2.33 seviyesi. İndikatör olarak 2.42 ve 2.45'te dirençlerimiz var. Hemen Fibonacci değerlerine baktığımızda 2.22 desteğimiz var. 2.51 direncimiz var. Bunun üzerinde de 2.97 değerini takip edebiliriz. Albaraka güzel primlenip aşağıya sağlam salan kağıtlardan biri. 1.51'de kapatmış. Tilson hala al pozisyonunda. 1.53 Tilson direnci var. 1.56 benim indikatörün direnci var. Fibonacci seviyelerine baktığımız zaman 1.47 desteğimiz var ve onun üzerinde de 1.58'lik direncimiz var. 1.58'in üzerindeki direncimiz de 1.73 olarak görünüyor. Afyon'da yine yatırımcısını bekleten sıkan kağıtlardan biri. Bulunduğu yer 3.84, 3.99 ve 3.90 dirençlerimiz var. Önce 3.90'ı söyleyelim. 3.90 ve 3.99'luk indikatör dirençlerimiz var. Fibonacci seviyelerine baktığımız zaman 3 lira 60 kuruş desteğimiz ve 4 lira 12 kuruşluk direncimiz var ki düşeni kırabilmesi için üzerinde kapatması gereken yerde 4 lira 13 kuruş, yani bir Fibonacci düzeltmesi seviyesine denk geliyor o da. Afyon'la ilgili söyleyebileceklerimiz bunlar. Evet, oldukça hızlı, kısa bir şekilde belli başlı kağıtların takibini yaptık. Umarım yarın güzel, kazançlı bir gün geçiririz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı kazançlar dilerim. Tekrar görüşmek dileğiyle de hoşça kalın.